Direklerarası seyircilerinin oluşturduğu halk jürisi üyeleri, 2022-2023 tiyatro sezonunda İstanbul dışında sahneye konulan oyunları seyrederek performans, tasarım ve yapımlar kategorilerinde başarılı tiyatro, yönetmen, oyun ve oyuncuları belirledi. Geçtiğimiz yıl kuruluşu gerçekleştirilen Ayvalık Belediye Tiyatrosu iki ödüle layık görüldü. Ayvalık Belediyesi Tiyatrosu Genel Sanat Yönetmeni Erkan Cılak, Seni Alırsa Fırtına oyunuyla en iyi yönetmen, oyun yazarı Hayrettin Filiz de Sabah Olmadan isimli eseriyle en iyi tiyatro oyunu ödülüne değer görüldü. Ödüller 10 Haziran Cumartesi günü Ayvalık Belediyesi Vural Sineması Nevat Uygur sahnesinde verilecek. Ayvalık Belediyesi Tiyatrosu Genel Sanat Yönetmeni Erkan Cılak, tiyatronun kurulmasının ardından ve daha bir yılı tamamlamadan ilk oyunu 6 Mayıs 2022'de oynadıklarını söyledi. Neyzen Ya Yaşıyorsa oyunuyla 3 ödüle değer görüldüklerini hatırlatan Cılak, en iyi erkek, en iyi kadın ve bir de sanata katkı veren belediye başkanımız Mesut Ergin adına jüri özel ödüllerini aldık. 2023 yılında ise bir yıl içinde, biri ortak yapım olmak üzere 4 yetişkin, 2 çocuk oyunu sahneledik. 9 Mayıs günü oynadığımız son oyunla 72 kez seyirciyle buluştuk dedi. Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin'in göreve geldikten sonra sanata ve sanatçıya verdiği destek ve önemi hatırlatan Cılak, onun sayesinde Ayvalık'ta 99 yıl sonra tiyatronun kurulduğunu ve adının Türkiye'de hızlı bir şekilde duyulmaya başladığını sözlerine ekledi.